Merhaba değerli izleyiciler. Kara nohuttan salata yapacağız. Böyle kara nohutumuz var. Şöyle gösterelim size. Şimdi bu kara nohut her yerde var. Yani büyük marketlerde var. Onlardan aldık ama öbür nohut gibi zor değil. Bu az suda biraz durdu mu yumuşuyor. Bir gece önceden koyarsanız daha da iyi olur. Böyle aynı normal nohut gibi haşlıyoruz. Normal nohut da bu biliyorsunuz. Şöyle. Bu normal nohutları da saklamak, yani bu olsun, diğer bakliyatlar olsun. Böyle naylon poşetlerde ya da pet şişelerinde koyarak, pet şişelerine koyarsanız yıllarca durabilir. Bu şekilde saklayabilirsiniz aynı zamanda. Şimdi kara nohutu suya koyduk. Bu şekilde aynı normal beyaz nohut gibi koyduktan sonra bir gece durdu. Ertesi gün normal nohut gibi haşladık onu, pişirdik. Daha önceden bunu haşladım. Daha önceden çekecektik videoyu, biraz bekledi. Şimdi biz kalan kara nohutun yarısını bu şekilde ayırdık. Yarısını da poşetledik. Daha sonra kullanmak üzere beyaz nohutları da bu şekilde haşladıktan sonra daha sonra kullanmak üzere ayırabilirsiniz. Şimdi kara nohutumuz var salatamız için. Mısırımız var, haşlanmış mısır. Kendimiz haşladık. İsterseniz hazırını alıp kullanabilirsiniz. Kırmızı biberimiz var. O közlenmiş. Onu koyacağız. Soğanımız, marulumuz, maydanozumuz, limonumuz var. Soya sosumuzdan az var. Yani bir tatlı kaşığı kadar var. Nar ekşimiz var. Sıvı yağımız var. İsteyen zeytinyağı kullanabilir. Kara nohutumuzu kabımıza alıyoruz. İçine kırmızı közlenmiş biberimizi koyuyoruz. Bir kaşık kadar, istediğiniz kadar koyabilirsiniz ya da istemezseniz koymayabilirsiniz. Mısırımızı koyuyoruz. Şimdi yeşilliklerimizi doğruyoruz. Maydanozumuz var. Şöyle maydanozlarımızı doğruyoruz istediğimiz büyüklükte. Yani isteyen büyük veya küçük doğrayabilir. Kendi arzunuza kalmış. Şimdi onları doğruyoruz. Şimdi onları da ekliyoruz onların üzerine. Taze soğanlarımızı da doğruyoruz. Daha önceden yıkadık bunları, sirkeli sularda beklettik hepsini. Yani yıkayıp temizledikten sonra naylon poşetin içinde, yani buzluğa poşetin içinde bir hafta saklayabilirsiniz. Marulunuzu, taze soğanınızı, maydanozunuzu bozulmaz. Ama bir haftadan fazla bekleyince pörsümeye başlayabilir. 2 tane marul yaprağımız var. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şunu da şöyle ince ince bunları da doğruyoruz. Yani salata malzemesi istediğinizi ekleyebilirsiniz. Kornişon biber, kornişon salatalık, onları Koyabilirsiniz. Yani acı biber turşuları gibi şeyler de ekleyebilirsiniz. Ama ben koymayacağım. Sadece bunları koyacağız. Şimdi onları da ekliyoruz. Yani şimdi limonumuz var. Onu da kesiyoruz. Bu arada benim oğlum biraz sabırsız. O çekiyor. Şimdi yarım limon suyunu sıktık. Onu alıyoruz bu şekilde. Tuzumuz var. 1-1,5 kaşık kadar, yani ağız tadımıza göre koyuyoruz. Şimdi böyle karıştırıyoruz. Nar ekşimizi ekliyoruz. Daha böyle mayhoşumsu olsun diye nar ekşisi ekliyoruz. Şöyle soya sosumuz var. Yani biz bu salataya onu da ekliyoruz. Hepsi karışınca güzel oluyor. Sıvı yağ ekliyoruz. İsteyen zeytinyağı ekleyebilir. Sıvı yağ salatayı daha güzel, daha renkli, canlı gösteriyor. Şimdi sosumuzu ekliyoruz. Sos yaptık böyle bu şekilde. Şimdi salatamıza nar ayırmışız. Olan koyabilir, olmayan koymayabilir. Yarısını ekliyoruz böyle, narın yarısını. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Evdeki olan malzemelerinizden yapabilirsiniz. Siyah nohut salatası. Şöyle alıyoruz tepsimizi, yani salata tabağımızı. Şöyle koyuyoruz. Şöyle görüntüsü güzel. Şimdi süslemek için kenarlarına narları koyuyoruz böyle. Servis için. Şöyle. Şöyle bir iki tane de üstüne atıyorum. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, paylaşım yapmayı unutmayın değerli seyirciler. Herkese iyi günler.